İyi günler arkadaşlar. Bugün sizlere göz çevresi ve dudak çevresinde çok erken yaşlarda oluşan kırışıklıkları ve çizgileri yok etmek için yumurta sarısıyla maske yapacağız. Bunun için bir yumurta kullanacağız. Yumurtamızın sarısını bir kaba alacağız. Bize lazım olan yumurtanın sarısı. Biliyorsunuz yumurtanın içerdiği amino asitler cildi derinlemesine besler. Bu da kırışıklıkları ve erken yaşlanmayı önler. Göz çevresindeki hassas cildin kırışmasına engel olur ve kaz ayaklarının oluşmasını engeller. Aynı zamanda dudak çevresinde oluşmuş olan çizgilerimizi de yok eder. Buna birlikte yumurta sarısının içine bir kaşık da bal ilave ediyorum. Bu da cildimizi derinlemesine nemlendirecektir. İkisini iç içe karışması için bir süre çırpıyorum. Bunu cildimize uygulamadan önce cildimizi sabunlu veya bir jelle temizcini temizliyoruz. Temiz cilde maskelerimizi uyguluyoruz. Bunların akışkanlıklarını ciltte zor kaldıkları için ben içerisine bir miktarda mısır unu ilave edeceğim arkadaşlar. Krem kıvamına geldiği zaman cildimizde daha rahat nüfuz ediyor. Yaptığım maskeleri en az yarım saat bekletiyorum ben ciltte. Ama cildimize alerji yapıp yapmadığını daha önceden bileğimizin iç kısmında test ediyoruz. Eğer hiçbir alerjimiz yoksa maskelerimizi yapıyoruz. Özellikle yumurtalı maskeleri haftada 2-3 kez yapalım arkadaşlar. Cildi derinlemesine beslediği için erken yaşlanmayı engeller. Cildimizi temizler, aknelerin oluşmasını engeller. Bir sağlık sorunumuz yoksa muhakkak haftada 3-4 yumurtada sağlığımız için tüketelim. Hem içten hem dıştan vücudumuzu besleyelim arkadaşlar. Krem kıvamına geldi maskemiz. Ben bunu cildime süreceğim. Elimde test edeyim sizlere. Cildime süreceğim bunu. Yarım saat bekletip daha sonra ılık suyla yıkayacağım. Mümkünse dışarıya çıkmayın arkadaşlar. Maskeleri yaptıktan sonra özellikle akşam saatlerinde maskelerimizi yapalım.
Ve maskeleri yaptıktan sonra yarım saat cildimize bir şey sürmeyelim ki yaptığımız maske cildimize nüfuz ederek en azından yaptığımız maskelerin yararlarını görelim arkadaşlar. İyi günler.